Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ilk defa YouTube kanalı açtım. Bu ilk videom. Gençler, abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Gençler, şimdi artık yeni bir YouTube geldi. O da yeni bir YouTube kanalımız var. O da benim. Benim ismim, size kendimi tanıtayım. Benim ismim Ege. Soy ismim de Yılmaz. Şimdi sizinle beraber Roblox oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Let's go. Şimdi Roblox'umuz neredeydi bizim? Hemen Roblox'a girelim ve oyunumuz başlasın gençler. Hadi bakalım. Oy. <laughs> Oy, oy. Neyse. Çok heyecanlanmayalım tabii, Roblox'umuza girelim. Uy. Açılmadı bu. Neden açılmıyor ya? Dırım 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 dırım. Evet. Girdi. Hadi hemen başlayalım. Şimdi bakın burada takip ettiğim kişiler var. Burada <laughs> Ronaldo arkadaşım. Burada ablam var Ece. Teoman var. Burada arkadaşlar işte. Şimdi gençler sizinle birlikte şu araba oyunumuzu oynayacağız. Bu oyunu bazı kişileriniz biliyordur. Bilenler yoruma gelsin. Yorumda. Bilenler, bu oyunu bilenler ismini yazsın yoruma. Bakacağım yorumlara. Yorumlarınıza bakacağım. Vallahi. Evet. Açılıyor. Ben Roblox'ta. Ne oluyor? Lan. Gençler beni havalı bulabilirsiniz. Bakın böyle havalı bir adamım. İsmim de Ege Reo. Reo. Şimdi buradan çıkalım. Gidelim. Bir tane boş bir yer bulalım. Size bütün arabalarımı göstereceğim. Benim BMW i8'im, Lamborghini'm falan var. Lamborghini herkeste var da BMW i8'im var işte. Yer yok. Yer yani orada yer var. Koş.
Bayağı bir paramız var. Bakın şimdi ismi şimdi burada görünür. Boş diyor bakın. Şimdi buraya alıyorum. Şimdi buraya aldım. Bak işte ismim bu. Ege Reo. İsmim benim Ege ama ben de Reo yaptım. Reo ekledim. Bir şurası doğsun da. Bakın şu arabam duruyor. Bazı ben size şimdi bu doğsun burası. Ben size arabamı göstereyim. Şuraya giriyoruz. Burada arabalarım var bakın. Bu arabalar zaten eski püskü artık. Burada jipim falan. İsterseniz jipi de kullanabiliriz he. Yorumlara isteyenler yazsın hangi arabayı. Bakın burada BMW i. Bak BMW var. BMW'yi kullanabiliriz. Neyse bunlara hepsine geçelim. Bizim güzel bir BMW i8'imiz var. Buna hep beraber binelim. Ve bu arabanın rengini koyu yapalım. Nasıl BMW i8? Beyaz daha yakışıyor BMW i8'imize. Yorumlara gelsinler. Beyaz mı daha çok yakışıyor? Aa, gösteremedim. Şöyle beyaz mı daha çok BMW i8'imize yakışıyor? Yoksa lacivert mi yakışıyor? Bence lacivert biraz daha yakıştı. O zaman hadi başlayalım. Basalım, basalım. O zaman hadi başlayalım. Gidiyoruz. Bu bayağı ses olabilir. Ah. Neyse yavaş yavaş para kazanalım biraz. Aa, bu kim lan? Bim bim ve oha, adam İngilizce yazmış. Lan çarptın. Lan neden çarpıyorsunuz ya? Geri. Derim derim derim. Aha. İnşallah önümüze bir şey, bir başımıza inşallah bir şey gelmez. Çok hızlı gidiyoruz ama. Gençler şarjım bitmek üzere. Yanlışlıkla bir yere girdim. Hah. Ha? Hah. Gençler şurada, oha nereye gelmişiz? Şuna bakın. Burası neresi? Oyun çekmiyor. Oyun bile çekmiyor ki çok uzak bir yere gelmemişiz. Tamam. Neyse gidelim. Karda biraz da karda uçalım ya, değil mi? Arkadaşlar karda uçalım biraz da ya. Şov ver bize, şov. Şov ver. Kardeş. Gençler bu arada bu ilk videom olduğu için biraz kısa olacak. Çünkü şarjım bitiyor.
Biraz kısa olacak o yüzden. Şimdi bence biz bugün sadece bir tane araba alabiliriz belki. Bugün size özel bir tane araba almak istiyorum. Size özel ama gençler. Ne demek? 28. Paralar atsın, paralar bassın. Şuraya bir çekelim arabamızı. Şöyle başlayalım. Arabamızdan. Arabamızdan böyleyiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dondu burası. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yani bugünkü kısa oldu, kısa bir şey oldu ama yine de video beğenip like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar yani lütfen bir video like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Like atmayı ve gençler az önce <laughs> yanlışlıkla bir şey yapmışım. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın gençler. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum gençler. Like atmayı, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.